Sırada yılın endüstriyel mutfak ekipmanları ve gıda makineleri tedariğinde güvenilir çözüm markası var. Ödülü kazanan Demasan Endüstriyel Mutfak ve Gıda Makineleri. Sahneye ödül almak üzere Genel Müdür Sayın Esma Gökmen Tekin'i davet ediyoruz.
Demasan Endüstriyel Mutfak markası. Tebrik ederiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Çok şıksınız.
İyi akşamlar diliyorum herkese. Öncelikle bizlere bu ödülü layık gören Luna Medya ve müşterilerimize teşekkür ediyorum. Türkiye'de kadın olmak çok zor. Ee, Demasan Endüstriyel Mutfağı on dört yıl önce bir kadın girişimci olarak kurup bugüne getirmek daha da zordu. Ama yılmadım. Bu süreçte yanımda olan, öncelikle e, gücü, bütün gücümü ondan aldım. Kızıma çok teşekkür ediyorum. Aileme ve Demasan Endüstriyel Mutfak'ta benimle beraber çalışan iş arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Ödülünüzü vereyim.
Çok teşekkür ederim.
Demasan Endüstriyel Meslek Mutfak Tasarımlarına gerçekten başarılar diliyoruz.